Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yamaha MT-07 ile beraberiz. Uzun süredir bu motosikleti çekmek istiyorduk ama bir türlü fırsat bulamıyorduk. Nihayet bugün motosikletin sahibiyle beraberiz ve bugün bu motosikleti inceleyeceğiz. Kaç yıl sürmüştün?
Yaklaşık senin ne kadar oldu YouTuber'lık? <laughs> Öyle diyeyim artık kardeşim.
Hayır, kanka oraya geçeceğiz. Önce şeyi söyle. Kaç yıldır bu motoru kullanıyorsun?
Ha, bu motoru yaklaşık bir pandemi ilk patladığı zaman tam Şubat ayında o zaman aldım.
Tamamen rahat ol kanka.
Yo yo, sıkıntı yok, şu an çok rahat.
Çünkü izleyenler de senin diğer kamp, Aspendos kamp videosundan biliyorlar.
<laughs> Aynen.
Normal, <laughs> tamam.
2020 Şubat'ta aldım.
Çünkü şeyden dolayı, hani az önce ben diyorum ya, kaç yıldır motosikleti kullanıyorsun diyorum, sen bana diyorsun ki kaç yıl oldu <laughs> YouTube'da açalım.
Ha, ben yanlış anladım soruyu kanka.
Neyse tamam, önemli değil.
Şimdi Şubat 2020'de aldım kanka. Bir işte 2,5 yıl kaç, 2,5-3 mü oldu artık?
2 yıl geçiyor yaklaşık. 3 yıl olacak neredeyse.
Geçti. Kilometre 35 bin civarındaydı aldığımda. Yaklaşık bir şu anda bir 58-60 civarı oldu.
Sen bu motosikleti aldığında ne kadar fiyatı?
<laughs> Çok abes bir rakam olacak. Ben bu motoru 30 bin civarında bir fiyata almıştım o zamanlar.
Wow.
Aynen. O zaman yani şu an 50 cc zor veriyorlar.
30 bine şu an 50 cc zor.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car.
Motosikletin motor hacmi 689 cc. Motor özelliği çift silindirli, 4 subaplı ve 6 vitesli. Motosikletin motor gücüne baktığımız zaman 9000 devirde 74.8 beygir güç üretiyor. Maksimum torkuna baktığımız zaman 6500 devirde 68 Nm tork üretiyor. Bu motosiklet yaklaşık olarak 74.8 beygir ve 68 Nm tork üretiyor. Peki bu motosikletten önce hangi motosikleti kullanıyordun da bu motosiklete geçtin? Yani o aradaki güç farkı nasıl şey yaptın, alışabildin?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bundan önce bende RKS Titanic 150 vardı. Yani şöyle söyleyeyim. 150 cc'den ben direkt 700 cc'ye geçtim. Ama yani bunu aslında tavsiye etmiyorum.
Tavsiye ediyor musun bunu?
Sebebi de şu. Uzun yıllar boyu hani paketçilik yaptım ben. Mesela sen bunları bilmiyorsundur.
Hı.
Ben 3 yıl düzenli olarak paketçilik hani kilometre olarak bir en aşağı bir 60-70 bin kilometre sürmüşlüğüm vardır.
Wow.
Ama yani bu kadar yüksek cc direkt geçtim. Hatta hani rahmetli Barkın abinin bir lafı var. Hani bu abi hani teker direkt koyar abi.
<laughs> Aynen.
Öyle bir lafı var. Çok iyi hatırlıyorum. Mekanı cennet olsun inşallah.
Cennet olsun.
Onun dediği söz çok iyi aklımda ve direkt hani birkaç kez tekere geldim.
Onu MT7 MT-7 ile bir motosikleti karşılaştırma videosu yapmıştı galiba. Orada mı söylemiştin?
CB Honda CB650 vardı.
MT ile Kawasaki Z.
3 motoru karşılaştırıyordu orada. Neyse işte tekere geldi. Hatta ilk aldığım için o esnada direkt amasör patlattım. Keçe patlattım. Bu acemilik döneminde muhakkak olur yani. Ama güzel motor. Yani o kanın çekildiğini hissedebiliyorsun abi.
Wow.
Direkt hani ya tabii yani ben şimdi bunu kastederken hani işte yok benim motorum şu bu değil. Bundan daha iyileri de var net. Ama geçiş döneminde zaten geçiş dönemindeki bu sıkıntılar çok oluyor. Mesela adam işte ben yaptım diyor, şey yaptım diyor. Ben hiçbir zaman hani ben tamamen artık motorcuyum hala demiyorum, diyemem. Dediğim zaman aynen tabii dediğim zaman zaten ben o fazla özgüvenden dolayı kazaların zaten çoğunluğu fazla özgüvenden dolayı kaynaklanır.
Çalışmaya, öğrenmeye devam.
Ha, önemli olan bunu güzel bir şekilde sürmek, bunu hissetmek, yaşamak. Hani öyle söyleyeyim.
Demin dedin ya hani kan çekiliyor falan.
Evet, aynen.
Antalya'ya giderken arkadaşlar Aspendos videosunu bilenler bilir. Yani o videoyu izleyenler. Aspendos'a giderken işte Antalya arkadaşımızın yanına gidiyorduk. Murat arkadaşımızın. Murat'a da buradan selamlar. Murat Onur Deregümülü'ye.
Aynen. Yemekleri çok güzel. Her zaman tavsiye ederim. <laughs> Her zaman.
<laughs> Onun yanına gidiyorduk. Onun yanına giderken de işte Osman'ın arkasına bindim. İlk defa benim Antalya'ya böyle şehirler arası motosikletle bir yolculuğum oldu. İlk daha Isparta'dan çıkmadan önce o bir araba sollarken onu hissettim yani. Bir anda böyle bir geriye çekilme. Gerçekten o bilenler çok iyi bilir.
İşte aman diyeyim. <laughs> İşte tekere geldik birkaç kez. Yani tek dezavantajı keçe patlatıyorsun. O geçiş dönemi olduğu için bir de çok aşırı gaza gelmemek lazım. Ne olursa olsun motorcu dediğin usluplu, oturaklı. Yani ne olursa olsun yaşamak için abi no, hani bunu Apache motoru diyorlar bu arada. Yani direkt beni gören Apache diyor ama Apache'likle bir <laughs> şey bağdaştıramıyorum. Önemli olan her zaman güzel sürüş, keyif alarak bir sürüş. Mesela dedim ya biraz önce kanım falan çekiliyor diye. Yani ikinci viteste, üçüncü viteste ben tekere gelirim modunda direkt. Hani ver gazı abi. Yani onu hisset. Hani ciddi ciddi hisset. Gelirsin. Ha, yapmadım mı? Denedim. Birkaç kez denedim. Ama hani o hissi ürkütmez mi abi?
Ürkütüyor değil mi?
Ya tamam hani yaparsın yapmasına da ya kötü sonuçlandıktan sonra bir daha keyif alamadıktan sonra ne anlamı var?
Riski çok büyük.
En basiti şöyle hani biraz önce konuştuk ya 150 cc RKS yani geçiş motorum. Ben o motorla İstanbul'a bile gittim geldim abi. İstanbul köprü o şeyden Boğaziçi Köprüsü'nden geçerken dünyalar benim oldu ya. Ya 150 cc motorla İstanbul'a gittim geldim. Babam bana dedi ki Isparta'dan İstanbul'a.
Nereden nereye gitti ama şu an Evet arkadaşlar, hava karardı ama biz biraz daha muhabbet edelim diyoruz. Motosiklet üzerine muhabbet.
Sohbet koyu.
Çünkü <laughs> sohbet koyuyor ama şartlar kötü.
<laughs> Vallahi. Ya önemli olan aslında biz buraya gelme amacımız bu motoru çekmek ama yani sohbete bir daldık mı akşam oldu. Hala devam. Sıkıntı yok.
Akşam oldu ama şöyle bir durum var. Hani daha <laughs> iyi şartlarda video çekilebilirdi. Ama iyi şartlarda video çekemedik. Ama mevcut şartlarda, yani mevcut şartlarda video çekmeye devam ediyoruz açıkçası.
Aynen.
Yani sonuç olarak biz de isterdik şu anda bir stüdyo ortamında video çekmeyi ama şimdilik şartlar buna el veriyor. İyi kötü çekiyoruz. Yani bilgi almak isteyen buradan da bu şekilde alacaktır.
Da işin aslı Arif kardeşim bir 2,5 yıl oldu mu YouTube?
2,5 yıl oldu. Evet. 2,5 yıl oldu.
2,5 yıldır bana hani bu motoru çekeceğiz. Ben her seferinde tamam kardeşim şöyle böyle hani sürekli atlatıyor gibi oluyoruz. Aslında yani amacımız hiçbir zaman bu şekilde değildi. Anca böyle bir ana denk geldi. Bu adam niye durdu? Gelecek bak şimdi. Geliyor. Oğlum bir şey yaptığımız yok. Gelsin.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi. Oturuyoruz.
Video çekiyoruz.
Video çekiyoruz.
Aynen.
Aynen motor çekiyoruz. Aynen öyle de denebilir. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı akşamlar.
Neyse arkadaşlar, açığı açının içinden falan geçmiş olabilir ama sıkıntı yok. Biz video çekmeye devam ediyoruz.
Aynen.
Şimdi yani tamam, şu ana kadar bir şekilde çektik. Yani biraz da kamera olduğu için biraz da kastık kendimizi. Kastığımız için de çok böyle güzel de hani bilirsiniz böyle bir <coughs> kamera olduğunu görünce böyle insan bir kendini kasıyor.
Aynen. Kasılır.
Şimdi her şeyi bir kenara bıraktığımız zaman evet 2,5 yıldır falan işte kanal açalı 2,5 yıl oldu. O zamana kadar birkaç farklı motosiklet inceledik. Daha çok da motosiklet tavsiyeleriyle videolara devam ediyoruz. Bu motosikleti başından beri hep çekeceğiz diyorduk Osman'a. Osman da hiçbir şekilde kırmıyordu sağ olsun, her zaman çekeceğiz kanka, tamam kanka, ama kısmet bugüne 2,5 yıl oldu. Ve bugüne artık biraz daha çekmeseydik zaten
Askerde falan.
sanırım motor eskiyecekti bayağı kanka.
Bayağı.
Şimdi en azından biraz da tecrübeler.
Aynen. Ya şöyle söyleyeyim abi.
Ya bir de ben ne istiyorum biliyor musun kanka? Lafını böldüm ya da sen söyle ondan sonra ben söyleyeyim.
Aha. Yani ilk 2 yıl önce çekmiş olsaydık ben bu motorun tepkisini o zamanki bakış açısıyla şimdiki bakış açısı arasında çok fark var.
Tecrübe.
Yani ne olursa olsun bir büyük motora geçtiğiniz zaman bir tecrübe ediniyorsunuz, bir olgunlaşıyorsunuz. Yani bu böyle olması lazım. O hani tamam hani gazla son gaz ta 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 da illaki olacak da bir yere kadar abi. Mesela ben kaza geçirdim. Çok iyi. Yani o kazada İnsan o ölümü hissedebiliyor.
Nasıl kaza geçti? Ne zaman?
Bu RKS Titanic'le 150 cc'li.
Ha, RKS.
Yani ne olursa olsun bu motora geçtiğiniz takdirde bir eğitim almanız lazım, şart. Eğitimsiz bu motorlar çok tehlikeli. Ne olursa olsun. Ha, kazadan bahsediyordum. Konuyu şey yaptım, detaylandırdım, dallandırdım. Yani <clears throat> kışın ortası buzlu yol, son gaz tata tata gidiyorsun. RKS hani tamam 150 cc ama şehir içi 90'la 100'de gidiyordum. Bir an buz tabakası, motoru toplayamadım abi. Yani o benle hani ufak bir şeyle atlattım ama ekipmanım vardı. Yani ne olursa olsun buna biniyorsan abi ekipman, kask, dizlik her zaman, yani ayakkabı, ama şu an ayakkabım yok. Hani anlatıyorum, söylüyorum ama muhakkak olması lazım. Markete bile giderken ekipmanınızı takın. Yani ne olursa olsun. Yani şurada hiç tanımadığım bir motorcunun başına bir şey gelsin. Yani hiç tanımıyor bile olsam insan bir empati yapıyor, bir üzülüyor kardeşim. Yani ne olursa olsun bu bir gerçek.
Evet.
Ben üzülüyorum yani. Ben tanımadığım motorcu burada öldüğü zaman ben bir hafta yani motor satmayı hani bu kesinlikle bununla bu yolda hani ne olursa olsun her zaman gaz açacağız ama en basit örneği mesela o İstanbul maceramda. İstanbul'un sokaklarında geziyorum RKS 150 Titanic'le. Abi buradan Isparta'dan gittim bu arada. Giderken 20 saatte vardım. Babam ilk giderken babam dedi ki işte ya sen oraya varamazsın, motor arızalanır. Gerçekten dediği gibi motorum bozuldu. <laughs> Motor bozuldu.
<laughs>
Afyon Sandıklı'da bir 5-6 saat mahsur kaldım. Alt tarafı şurada neydi ya, aküyü şarj eden konjektör. Konjektörü bozuldu. Onu yaptırdım. 20 saatte İstanbul'a girdim. Ama o keyif, o muazzamdı ya. O akşam trafiğinde girdim İstanbul'a. Yani gerçekten şu motora binin abi. Bilmiyorsanız öğrenin. Hani bu tabii bir anda binin gidin değil. Muhakkak. Mesela yakıt tüketime gelecek olsak çok basmazsan eğer, sen de bizzat beraber gittik Antalya'ya <laughs> Arif'le. <laughs> Arif giderken yalnız habire şöyle şöyle. <laughs> O çok iyi kanka.
Sensör.
Sensör. Viraja giriyoruz hadi falan. <laughs> Ya bu normal şeyler.
Aa. Ama bir dakika. Şunu gerçekten dedim değil mi? Sürekli yavaş git.
Evet.
Hani yavaşla.
Ya illa temkinli.
Çünkü bana arkadaşlarım falan diyorlar ki işte sen hızlı gitmişsindir, bir şey dememişsindir.
İlla.
Hep demedim mi? Hep yavaş git dedim.
Tabii illa. Yo yo her seferinde hatta annesinin mesajlarını gösterdi.
Hep yavaş git.
<laughs>
<laughs>
Bu çok bir ayrıntıya giriyoruz kanka.
Yok lan gir, ne olacak.
Ha.
Ya zaten şöyle bir şey var.
Yani
Ben başından beri zaten işte motosikletle alakalı bir kanalım var biliyorsunuz. Yani başından beri motosikletle alakalı videolar, içerikler üretiyorum ama motosikletten de bir o kadar ciddi, motosikleti bir o kadar ciddi alıyorum yani. Kesinlikle hafife alınacak bir şey değil.
Evet.
Osman'ın tecrübesinden yararlanıp da o yolculuğa çıktık ama ne kadar tecrübeli bir insanın arkasına binmiş olsam bile yine de korktum yani.
Kesinlikle.
Bir de tecrübesiz insanların arkasına biniyorlar ya.
İlla ki normal.
Cidden yani bildiğin eşeklik yani. Şu anda ya düşünün ki böyle motosiklette, virajla, özellikle şehirler arası uzun yol mesafesi yapmayan bir sürücünün arkasına binmek çok çok bildiğin kendini riske atmak.
Evet.
Osman ne kadar tecrübeli olursa olsun yine de o bazı virajlar oluyordu ki hani Osman lastiklerine, motoruna güveniyor. Yıllardır bu işte seviyor. Ama bazı virajlarda şunu yaptığımı hatırlıyorum. Böyle tam viraja giriyoruz. <gasps> Bunu hatırlıyorum. Bu o yaşandı yani. Yemin ederim o kadar yani 28 yaşındayım. İlla ki böyle korktuğum, nefes nefese kaldığım zamanlar olmuştur ama yeni en güncel olaylardan bir tanesi <laughs> Antalya'ya.
Evet.
Hem gece sürüşü hem sabah artçı olarak gitmekti. MT-7'nin arkasında cidden güzeldi. Güzeldi, heyecanlıydı ama biraz da şunu fark ettim kanka. Tam ne kadar korkmuş olsam da, biraz böyle bir heyecan yapmış olsam bile o anda mesela o virajdayken ya da hızlandığımız anda hani hayatın böyle biraz daha aslında yani çok kafaya takmamak gerektiği. O an çünkü bir tane bir şeyle direkt ölümle burun burun olman.
Yani ben şimdi sana şöyle söyleyeyim. Aslında ona bindiğin an o yolda giderken zaten kafanda bir şey olmayacak. Motor sürerken kafana bir şey takmayacaksın. Hani şuymuş buymuş.
<clears throat> Sadece süreceksin.
Sadece yol. Kafanda hiçbir şey yok. Yani sadece yol. Çünkü başka türlü kafanda farklı bir şey olduğu zaman insan hata yapmaya müsaittir. Yani bunda mesela 100 kere hata yapmazsın ama bir kere hata yaparsın. İşte o bütün doğrularını götürür.
Değil mi?
Önemli olan ne olursa olsun her zaman yola odaklanıp yani hani aslında benim istediğim şu. Alete biniyorsan abi ileri sürüş eğitimi alacaksın. Yani kesinlikle alacaksın ki 100 doğru yaptın. Bir hatan yani o 100 doğruyu götürür abi. Ne olursa olsun bu alete biniyorsan ileri sürüş eğitimi alacaksın.
Şimdi Osman'la yolculuğa çıktığımızda benim Osman'ın sürüşüyle alakalı dikkat ettiklerimden bir tanesi de viraja girme açısıydı. Yani virajı hep genişten alıp yani o çizgiyi hiç kaçırmadan o şekilde bir sürüş ve bu genişten almayı ben biraz daha araştırdım. Ki bu konuda benim de biraz bilgim var ama Osman kadar tecrübem yok. Kesinlikle daha bir geniş açı, daha fazla bir görüş açısı.
Ve zaten hep biliyoruz, hepimiz biliyoruz aslında motosikletin süren illaki izliyorlardır. Zafer Akçay'ın videolarına baktığımızda çok çok şey öğrendiklerimizden bir tanesi de bu aslında. Görüyorsan bas, görüyorsan solla, görmüyorsan herhangi bir ne sollama ne viraj.
Evet. Kesinlikle. Yani hem motorun <clears throat> çevresinde bir güvenlik balonu muhakkak oluşmalı.
Açı yoksa gaz da yok. Şimdi MT-07 almak hiçbir şey anlatmadık lan.
Daha hiçbir şey anlatmadık motorun. Motorun hiçbir şeyini anlatmadık.
Harbiden <laughs> motorun hiçbir şey anlatmadık ha.
<laughs> Motorun hiçbir şeyini anlatmadık dostlar. Bu arada siz izlediniz ama yani sen istersen bahset şöyle bir genel olarak yine bahsetmek istersen.
<clears throat>
Ben şöyle bahsedeyim.
Kendini tut kanka.
Yani keyif veren makinalardan bir tanesi. Ben keyif alıyorum. Şöyle diyeyim, Antalya, Isparta. Genelde Antalya, Isparta yolu biraz virajlı. Zaten amacım hep viraj. Hani viraj yapmak, biraz keyfini çıkarmak.
Senin boyun kaç ve motosikletin şu an sele yüksekliği 80 santimetre.
Aynen.
Senin boyun kaç ve sürüşte
Benim boyum 1.90. <laughs> İşin aslı yani evet, boyuma göre bir motor mu denmez. Mesela Instagram'da dikkat ettiysen motorumla yan yana hiçbir fotoğrafım yoktur. Çünkü yalı kazığı gibi duruyorum motorun yanında. Hep böyle oturuyorumdur, eğiliyorumdur, çömeliyorumdur falandır.
<laughs>
Ama onun harici ya uzun yolda çok hafif, onda da mesela artçı varken mesela bizzat sana da dedim. Mesela bazı dönemlerde bir ağrı oluyor. O da motorun aerodinamiğini etkileyen çok faktörden dolayı giderken yani şu bölgelerde bir ağrı olabiliyor. O da ya boyumun uzunluğu olduğundan da kaynaklanıyor. Ama ben şahsen gerçekten keyif alıyorum. Yani yükseltmek istiyor muyum desen isterim tabii. Yani MT9, MT-10 falan SPA falan.
<laughs>
<laughs> Ama şimdi bu dönemdeki bu şartlara göre motor piyasası tabii uçtu abi, yani uçtu.
Öp de başına koy. Mesela bizim Murat var. Murat'ta GS500 var.
Aynen.
Suzuki GS500. Yani GS500 deyince işte BMW falan akla geliyor ama değil. Suzuki. Gerçi mesela Suzuki GS500 deyince de Suzuki markası direkt kendini belli ediyor. Suzuki diyorsun.
Evet.
Ama baktığında yani öyle bir şanssızlık mı diyelim ne diyelim, adam aylardır yıllardır motor çıkmadı ya.
Ya, o konuya girecek. Evet.
Onlardan da bahsedelim. Vallahi Osman.
Aynen. Yani
Şimdi adam mesela gidiyoruz veriyoruz ustaya. Usta yapacağım. Yani bu sadece o ustadan o ustaya yönelik bir şey değil ama genel olarak bizde bu usta bir sıkıntısı var hacı.
valla ben evet dediğin gibi usta sıkıntısı var ama benim şahsen ustam var. Sağlam bir, yani bayağı samimi oldu. Buradan kulaklarını çınlatıyorum Mehmet. Antalya'ya giderseniz Yamaha'ya Mehmet'in yanına gidin. Reklam yapıyormuş gibi olduk ama.
Yap oğlum, ne olacak?
<laughs> Yani sağ olsun her zaman giderim ona.
Ne olursa olsun ona giderim. Yani hiçbir sorun sıkıntısı olmadı şimdiye kadar.
Ya özellikle böyle usta konusunda çoğu insan canı yanmışken böyle güvenilir usta bulununca, değil mi?
Evet. Aynen. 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 Kesinlikle.
Sen ki ben mesela şu an o insanı tanımıyorum söylediğin kişi ama referans aldığım kişi sen olduğun için çok kolaylıkla bir Yamaha ile alakalı bir motosikletim olsa giderim.
Yani
Bu bayağı reklama <laughs> girdi yalnız.
kesinlikle kanka. Aşırı reklama girdi. Ama sıkıntı yok ya. <laughs>
Sıkıntı yok ya, faydamız dokunsun, ne olacak.
Mesela lastiği geçen sene değiştirdim. Lastikten de bahsedelim. Motorun en önemli parçalarından biri lastiktir arkadaşlar. Motorun en önemli parçalarından biri lastiktir. Lastiğiniz iyi değilse yani motorunuza güvenmeyin. Daima gaz kesmeden devam.
Buradan Barkın Bayoğlu'na da şey olsun, rahmetliliğini de anmış olalım rahmetli.
Aynen Barkın Bayoğlu'na da rahmetle anıyoruz. Aynen.
Evet arkadaşlar, iyisiyle kötüsüyle Yamaha MT-07'yi anlatmaya çalıştık. Biraz Yamaha MT-07'yi anlattık, biraz sohbet ettik, biraz muhabbet ettik, biraz planlar yaptık. Umarım sıkılmamışsınızdır ve bize şu ana kadar hala daha izliyorsanız da lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Osman'la beraber bir başka videoda yine bu seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Öf be, ne gittin be. Bak.
Hala ses geliyor.
Duyuyor musun?
Gel kanka.
Nasıl gidiyorlar? Ne diyorduk? Ne oldu? Nereye gidiyor?
Açıya bakacağım. Sen devam ediyor şu an, video hazır.